Bitkilerimizden sarı papatyayı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu beyaz papatyanın bir çeşididir. Bu da doğada kendiliğinden yetişen şifalı, sağlıklı bir bitkimizdir. Şöyle gösteriyorum. Bunların çiçekleri sarı olur. Zaten adından da anlaşıldığı gibi sarı papatya bunun ismi. Bu papatyanın neye faydaları var diye düşünecek olursak şeker rahatsızlıklarında çok faydalıdır bu. Mesela bunu şöyle 3-5 tane kopardık. Bu kadar. Bunu bir su bardağı suda 3-5 dakika kaynatıp 3-5 dakika demledikten sonra sabah akşam birer su bardağı ılık olarak içersek bu diyabete, yani şeker rahatsızlığını düzene sokar. Ve şekeri aşırı derecede düşürür, yani normale dereceye getirir. İkinci bir şık, yine bunu diyelim ki bunun 4-5 katı kadar toplayıp 1 litre suda veya 1,5 litre suda, yani bunun 5 katı kadar koyduktan sonra 10-15 dakika kaynatılıp 10-15 dakika demlendikten sonra bu cilde sürülürse cilt üzerindeki bulunan lekeleri, egzamalara, sedeflere, mantarlara, kaşıntılara, kızarıklıklara çok çok faydalıdır. Ayrıca bu su aynı şekilde saç diplerine masaj yapılarak sürülürse saçlardaki kepekleri ve saç dökülmelerini giderir, saçları kuvvetlendirir. Aynı zamanda da bu bağışıklık sistemini güçlendirir. Bunu da çay olarak şeker rahatsızlığı vermiş olduğum tarifteki gibi o şekilde kullanılır ve bağışıklığı düzenler. Aynı zamanda yine bu şekilde kullandıktan sonra vücudumuzda stresler, sıkıntılar, depresyon gibi sorunlarımız varsa, uyku bozuklukları varsa bunlara da fayda getirir. Ayrıca bunun kremi yapılıp vücudumuzda kullanılırsa ağrı kesici özellikleri de vardır. Ve bu kreminde de mantarlarda, kaşıntılarda, kızarıklıklarda da aynı şekilde fayda sağlar. Bu sindirim sistemimizi düzene sokar, bağışıklığımızı güçlendirir. Şu andaki doğamızdaki güzelliklerimizden sarı papatyayı sizlere tanıtmış bulunuyorum. Hepinize sağlıklı, güzel, şifa dolu günler dilerim.